23 Ekim 2025'ten merhaba. Özgür Özel'in dün akşam Arnavutköy'de İstanbul'da mitingi vardı. Orada önemli açıklamalar yapacağını çok evvelden söylemişti Özgür Özel ve yaptı. Arnavutköy Belediyesi, Adalet ve Kalkınma Partili Arnavutköy Belediyesi hakkında bir takım iddialarda bulundu. Özgür Özel 3 başlıkta anlattı. Toplam 3 başlık. Birincisi şu. İstanbul'daki belediyeler 2025 yılı için asfalt ihalesine çıktılar dedi Özgür Özel. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin belirlediği ton başına fiyatın ne olduğunu söyledi. Örnek verdi Maltepe Belediyesi mesela. Dedi ki 2700 lira ton maliyeti. Adalet ve Kalkınma Partili Bağcılar Belediyesi'nin belirlediği ton fiyatının ise 3500 lira olduğunu söyledi. Ama miting yaptığı Arnavutköy'de belediyenin ton başına belirlediği fiyatın 6500 lira olduğunu ve bu fiyat üzerinden belediyenin ihaleye çıktığını söyledi Özgür Özel. Dahası en düşük fiyatı veren firma ihaleyi kazanmış, bu ihaleyi, ama 1,5 ay boyunca sözleşme imzalamamışlar. Firmayı vazgeçirmek için, firmayı yıldırmak için 1,5 ay boyunca sözleşme imzalamamışlar Özgür Özel'in anlattığına göre. Sonra ikinci en iyi teklifi veren firmayla sözleşme imzalamışlar. Aradaki fark 327 milyon lira. 327 milyon liralık kamu zararı var diyor Özgür Özel. Birinci başlık bu. İkinciye geçelim. Hadımköy Yeşilbayır'da yapılan kaçak inşaat için mahkeme yıkım kararı vermiş Özgür Özel'in anlattığına göre. Ve bu yıkım kararının gereğini yapması için de belediyeye bir yazı yazılmış. Aradan zaman geçmiş, bu bina yıkılmamış, bu kaçak bina belediye tarafından mahkeme sormuş, ne yaptınız, binayı yıktınız mı diye. İmar kirliliği ortadan kaldırılmıştır diye cevap yazılmış mahkemeye. Fakat Özgür Özel diyor ki kaçak bina aynı şekilde orada Hadımköy'de duruyor. Hatta bunun fotoğraflarını falan da vereceğiz dedi CHP Genel Başkanı. Bu ikinci başlık. Üçüncüye geçiyorum. Üçüncüsü şu. Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu ile meclis üyesi Ercan Döner birlikte Kanal İstanbul manzaralı o işte Arap şeyhlerine, emirlerine falan bir sürü arsaların verildiği yerlerden bir tane arsa kapatmışlar. Söylediğine göre Özgür Özel'in. Ve oraya bir de villa ruhsatı almışlar kapattıkları arsaya. Fakat tam işte diyor ki Özgür Özel temeli yaparken akıllarına cin bir fikir gelmiş. Biz işte burada kat çıkalım. Kat sayısını artıralım diye akıllarına gelmiş. Ve buna karar vermişler. Tabii bunun için de imar değişikliği yapılması gerekiyor. Gitmişler belediyeye, ilgili memurları bulmuşlar. Demişler ki bu imar değişikliğini imzalayın. Özgür Özel isim de veriyor. Memur Teoman vardı Kemal Kılıçdaroğlu zamanında. Bir rüşvet almamıştı. O zaman dürüstlüğün, yani hala devlette dürüst memurlar var mottosunun simgesi olmuştu memur Teoman, hatırlarsınız. Serdar ve Fatih bu başkanla meclis üyesinin yapmak istediği imar değişikliğine imza atmayan memurların isimleri. Aylarca direnmişler imza atmamak için.
Direndikten sonra, yani aylar geçtikten sonra bunlar başka yerlere sürülmüş ve en nihayetinde imar değişikliği de geçirilmiş. Özgür Özel bu üç başlığı anlattıktan sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e seslendi. Sabah sabah operasyon yapıp şafak vakti bu anlattıklarımı alacak mısın bu iddialar üzerinden diye sordu.
Bu belediyeden asfalt ihale dosyalarını istiyor musun? 6500 liraya asfalt olan bu belediyeye soruşturma açıyor musun? Tayyip Erdoğan'dan korkundan kulağının üstüne yatıyor musun? Hadi bakalım göreyim seni.
Özgür Özel'in Arnavutköy'deki ifşaatları, peşinden İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e seslenişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun zamandır sürdürdüğü bir stratejinin parçası. Ya da bunun pekiştirilmesi ya da yeni bir eşiğe geçilmesi. O da şu. CHP diyor ki başından bu yana 19 Mart operasyonları başladığından bu yana bu operasyonlar siyasi maksatlarla yapılıyor. Yani iktidarın işte kendi ikbali, kendi geleceği açısından Erdoğan'ın karşısına kazanamayacak aday çıkarma Cumhurbaşkanlığı seçiminde taktiğinin parçası olarak bu operasyonlar yapılıyor diyor Cumhuriyet Halk Partisi. Zaten hani Ekrem İmamoğlu'nun işte diplomasının bu operasyonlar başlamadan evvel iptal edilmiş olması, 20 yıl önce aldığı, 30 yıl önce, ne zaman hatırlayamadım şimdi. 19-20 yaşındayken aldığı diplomanın iptal edilmesi de bu operasyonların siyasi olduğuna ilişkin en büyük somut gösterge esasında. Fakat ortada bir handikap var Cumhuriyet Halk Partisi açısından. Diyor ki CHP, bu operasyonların siyasi olduğunu anlatırken, yani Türkiye'de bir sürü belediye var. Sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yok. Adalet ve Kalkınma Partili, Milliyetçi Hareket Partili belediyeler var. Bir tek Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde mi yolsuzluk yapılıyor? Nasıl oluyor da bu yolsuzluk operasyonları sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yapılıyor? CHP'nin söylediği bu. Burada bir risk var. Risk şu. Yani bunu söylediğiniz vakit işte tamam bizim belediyelerde de yolsuzluk var ama AKP'li belediyelerde de yolsuzluk var. Oraya da operasyon yapın gibi bir sonuç çıkaranlar olabilir bundan. Fakat mesela Özgür Özel bu riski gördüğü için dün olacak ki dün mesela Silivri'de şöyle bir şey dedi. Aziz İhsan Aktaş iddianamesine ilişkin konuşurken dedi ki bizim belediyelerde yolsuzluk olduğu vakit zaten cezasını en başta ben veriyorum dedi Özgür Özel. Yani kategorik olarak bizim belediyelerde yolsuzluk olmaz demiyor Özgür Özel. Olursa biz cezasını veriyoruz diyor. Sizin gibi, yani iktidar gibi üzerini kapatmıyoruz diyor. Söylediği bu. Buraya seslenme ihtiyacı duyuyor Özgür Özel. Bu önemli. Ve Aziz İhsan Aktaş iddianamesi işte mesela pek çok başlıkta somut delillendirmeden yoksun bir iddianame. Ama bu belediyecilik işlerinde bir takım alengirli işler de dönebilir, dönüyor olabilir. Yani çok para var çünkü. İşte çok siyasetçi var belediyelerin içerisinde. Çok olası bir takım alengirli işlerin dönmüş olması. Fakat hani hukuk şöyle çalışıyor. Bir iddia koyuyorsanız ortaya, ya belediyecilik işinde çok para var, o sebeple bir takım alengirli işler dönüyor falan diyemezsiniz. Ortaya koyduğunuz iddiayı somut delillerle inandırıcı kılmanız lazım. Somut deliller göstermeniz lazım ki onun üzerinden bir yargılama yapılabilsin. Onun üzerinden bir ceza verilebilsin. Ve CHP'nin düşündüğü şu, yani bu iddianameler üzerinden, mesela Aziz İhsan Aktaş iddianamesi üzerinden orada anlatılan bir takım spesifik başlıklara dair bir takım anlatılar kurmak, onların doğru olmadığını, delillerin yetersiz olduğunu olay olay anlatmak vesaire falan, buna ilişkin bir ikna yaratmak, bu anlatıyı insanlara, seçmene geçirebilmek vesaire, bunlar zor işler. Yani teknik olarak da zor işler. O yüzden CHP açısından en doğru strateji bu operasyonların siyasi olduğunu anlatmak ve bu kurguyu bunun üzerine, stratejiyi bunun üzerine kurmak. Mesela Ankara'da bu strateji çok iyi çalışıyor. Mansur Yavaş ne zaman bir usulsüzlükle suçlansa, bir yolsuzlukla suçlansa hemen Melih Gökçek defterini açıyor. Yani işte yaptığı yolsuzluklar, ayyuka çıkmış bir adam hakkında bugüne kadar yargı ne yapmış da ya da siz ne yaptınız da benimle ilgili şimdi harekete geçip işte bu temiz eller operasyonu yapma iddiasını ortaya koyuyorsunuz diyor Mansur Yavaş ve bu çalışıyor esasında, çünkü işte Melih Gökçek Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi içinden yolsuzluk yapmakla eleştirilen, kendi partisi tarafından istifa ettirilen bir belediye başkanı, işte hakkında bir yargılama yapılmadı, bir ceza almadı, cezaevine girmedi vesaire Melih Gökçek. Siyasi saikle yapılıyor bu operasyonlar kurgusu CHP açısından çalışmaya devam ediyor. Aydın ve Şahinbey belediyeleri mesela, bu belediyeler ikisi de Cumhuriyet Halk Partiliydi belediye başkanları. Sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçtiler. İki belediye başkanı hakkında da yolsuzluk iddiasıyla bir takım soruşturmalar yürütülüyordu. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçtikleri vakit bu dosyalar kapatıldı. Özlem Çerçioğlu'nun da hakkında bir işlem yapılmadı mesela. Şahinbey Belediyesi hakkında da yapılmadı. Bunu da zaman zaman anlatıyorlar, buna da işaret ediyorlar. Operasyon yemedi bu iki belediye başkanı. Mesela Özlem Çerçioğlu kendisi hakkında haber yapan iki gazeteciyi tutuklattı Aydın'da. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı olsaydı halen Özlem Çerçioğlu bu haberler hakkında gidip savcılığa bir şikayette bulunsaydı acaba bu kadar kolay tutuklama kararı çıkar mıydı bu gazeteciler hakkında? Cevabı buralarda aradığınız vakit meselenin zaten ne olduğu berrak biçimde ortaya çıkıyor. Şimdi Yolsuzluk meselesi hepimize çok yakın aslında. Cebinizdeki para kadar yakın. Yolsuzluk nerede diye aklınıza gelirse çıkarın cebinizdeki banknotlardan bir tanesine bakın. Orada Merkez Bankası'nın başkan yardımcılarından Emrah Şener'in eski imzasını göreceksiniz. Emrah Şener bankalar arası kart merkezinde işte bir takım yolsuzluklar yapıldığı gerekçesiyle 100 milyon liraya varan yolsuzluklar yapıldığı gerekçesiyle tutuklandı, cezaevine konuldu başka isimlerle birlikte. Buna ilişkin yeni yeni ayrıntılar ortaya çıkıyor. Erdal Sağlam'ın anlattığına göre ekonomi gazetecisi Erdal Sağlam ve oralardan çok iyi haber alan bir gazeteci. Diyor ki bu soruşturma esasen, yani bu mesele Gaye Erkan zamanında da gündemdeydi Merkez Bankası'nda. Fatih Karahan'dan, şu anki başkandan önceki başkan Gaye Erkan çok tartışılan bir isimdi, hatırlarsınız. Onun önüne bu dosya götürüldü ya da şifayen söylendi. Yani böyle böyle bir şey var. Bununla ilgili bir soruşturma yürütmek istiyoruz diye. Fakat Gaye Erkan bunu reddetmiş. Göreve geldikten sonra. Bunu reddetmiş. Orada soruşturma açılmasını istememiş. Neden acaba istemedi? Sonra Fatih Karahan göreve gelince hemen göreve geldikten birkaç gün sonra Erdal Sağlam'ın anlattığına göre bu mesele önüne konulmuş ve Fatih Karahan hemen soruşturma talimatı vermiş. Şimdi işte ortaya çıkarılan büyük bir yolsuzluk var ve bu sebeple cezaevine konulan isimler var. Ama bu Merkez Bankası Başkan Yardımcısının Emrah Şener'in banknotlarda imzasının olması çok ironik. Kavcıoğlu ile birlikte imzası var. Merkez Bankası Başkanı imzası, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı imzası. Adam 100 milyon lira para indirmiş. Soruşturmaya göre bu sebeple tutuklu, cezaevinde ve biz onun imzasını taşıyoruz cebimizde. Yolsuzluk herhalde ancak bu kadar yakın olabilir. Çok ironik değil mi? Bugün Merkez Bankası'nın faiz kararı var bu arada. Ekim faizini açıklayacak Merkez Bankası. Eylül'de enflasyon beklentilerin üzerinde gelmişti. Dolayısıyla ekonominin temel prensipleri çalıştırılacaksa ekonomi biliminin Merkez Bankası'nın faiz indirmemesi gerekir. Ama çok büyük bir baskı var faiz indirmesi yönünde Merkez Bankası'na. Daha dün Yeni Şafak artık dayanamıyoruz falan diye bir manşet attı. Ne zaman faiz indirimi günü gelse, o haftaya girilse daha doğrusu, Yeni Şafak manşetten Mehmet Şimşek'i vurmaya başlıyor. Faiz indir, faiz indir, niye indirmiyorsun diye. Yine yaptılar. Bakalım Merkez Bankası ne yapacak? Yani bir dostlar alışverişte görsün faiz indirimi yapılacağı söyleniyor. En azından bir puan indirileceği söyleniyor politika faizinin. Bakacağız, göreceğiz bugün. Bu arada swap dahil net rezervler 170 milyar dolara yaklaştı Merkez Bankası'nda. Bunu şu sebeple söylüyorum.
Bir siyasi operasyon gelecekse ki mesela Ekrem İmamoğlu tutuklandığı zaman, gözaltına alındığı zaman o hafta işte dolar ateşlenmişti, yükselmeye başlamıştı. Merkez Bankası doları tutmak için rezerv satmıştı. Ne kadar da hatırlayamadım şimdi ne kadar oldu ama yüksek bir meblağydı. Yani Merkez Bankası yüksek miktarda rezerv satmıştı. Şimdi mutlak butlan davası var. Cuma günü görülecek. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Hiç kimse Ankara'da, konuşuyorum insanlarla, yani kesinlikle mutlak butlan kararı çıkmaz yarın diyemiyor. Yani hukuki olarak çıkamaz. İşte İstanbul'da denediler, olmadığını gördüler. CHP'nin kenetlendiğini onlar da yazıp çizdiler. Bu işleri yapmayın, yargı eliyle CHP operasyon yapmayın diye Abdülkadir Selvi yazdı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi içinden itirazlar geldi. Kapalı kapılar ardında bu mesele, biz bunu yanlış yapıyoruz falan diye konuşuldu falan diye. Bunlar söyleniyor. O sebeple yapmazlar diyenler var. Yani mutlak butlan atanmaz diyenler var. Ekonomiye maliyeti 170 milyar dolar dedim ama hani dolar daha da alevlenecek, borsa daha da düşecek. Bu rezerv eriyecek bu anda. Net rezervler 69 milyar dolar civarında. Çok rezerv yakması gerekecek Merkez Bankası'nın vesaire. Bütün bunlara rağmen hiç kimse kesinlikle garanti veriyorum mutlak butlan kararı çıkmaz diyemiyor. Gerçekten çok ilginç. Aksini söyleyen var ama Fatih Erbakan söyledi mesela. Now TV'ye konuk olmuş. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı orada dedi ki kulağıma gelen bilgiler var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne işte Kemal Kılıçdaroğlu dönecek. Ona verilecek parti. Kulağıma gelen bilgiler var diye. Yani net olarak aktardı bunu Fatih Erbakan. Diyor ki işte yönetebilecekleri bir muhalefet istiyorlar. Seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'nu Erdoğan karşısında görmek istiyor. İmamoğlu ya da Mansur Yavaş olursa kaybedeceğini görüyor diyor Fatih Erbakan. Ama lafı şuraya da getiriyor. Diyor ki yani İmamoğlu'nu engellersiniz, Mansur Yavaş'ı engellersiniz ama bu sefer bir Fatih Erbakan çıkar, seçimi yine de kaybedersiniz diyor. Bakalım mutlak butlan meselesini göreceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ses yok bu arada. O Ankara'daki villasında, lüks çalışma ofisinde birileriyle görüşmeye devam ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Onun çevresini de biraz yoklamaya çalıştım. Orada da pek bir hareket yok esasında. Fakat Lütfü Savaş da var. Lütfü Savaş Hatay Belediye Başkanı ve işte bu kayyum meselesinin bayraktarı Kemal Kılıçdaroğlu dışında, yani ya da mutlak butlan meselesinin yeni bir başvuru yaptı mahkemeye. Bu şimdi CHP il kongrelerini yapıyor. Birkaç il kaldı. Onlar tamamlandıktan sonra olağanüstü kurultay yapacak. Bugün parti meclisi toplanıyor bu arada. Parti meclisinden muhtemel ki olağanüstü değil, olağan kurultay yapacak. Olağan kurultay için bir tarih belirlenecek bugün parti meclisinde muhtemel ki.
MYK da onu onaylayacak ve Kasım ayında olağan kurultay yapılacak. Bunun önemi şu, çok konuştuk bunları ama yani işte mutlak butlan çıksa bile Kasım'da olağan kurultay olacağı için yeni bir yönetim belirlenecek ve butlanla gelen yönetimin görev süresi sona ermiş olacak. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun ömrü gelse dahi kısa sürecek. CHP'nin hukukçuları böyle söylüyorlar ama Gürsel Tekin ben mahkeme kararıyla gelmiştim, mahkeme kararıyla giderim de falan da demişti yani. Ne olur bilemeyiz şimdiden. İşte bu kurultayın iptal edilmesini istiyor mahkemeye yaptığı başvuruda Lütfü Savaş. Özgür Özel'e sordular bunu, Lütfü Savaş'ın yaptığı yeni başvuruyu. Çok sert konuştu Lütfü Savaş hakkında.
Özgür Özel'i çok az tanımış. Çok az tanımış. Yakından tanıtacağım kendisine. Mikroba niye mikropluk yapıyorsun diye sorulmaz yani. Ondan, onun işi o, mikropluk yapacak.
Gece gelen taze haber DEM Parti'den. Gülistan Koçyiğit, DEM Parti Grup Başkan Vekili İmralı heyetinin yakın zamanda Erdoğan'la Beştepe'de bir görüşme yapacağını söylemiş. 7 Temmuz'da görüşmüşlerdi. Yaklaşık ne kadar oldu? Ağustos, Eylül, Ekim, 3,5 ay falan olmuş Erdoğan'la görüşeli İmralı heyeti, Pervin Buldan ve Mithat Sancar. Süreçte bir yavaşlama var, bir sıkıntı var, bir problem var. Yani İmralı'ya gidilecekti. Devlet Bahçeli İmralı'ya gidilsin çağrısı yaptı. Meclis Başkanı dedi ki komisyon 5'te 3 çoğunlukla karar alırsa İmralı'ya gidilebilir dedi. Sonra oradan ricaat edildi. İmralı meselesi askıda duruyor mesela. İmralı'ya gidilme meselesi. Yasal düzenlemeler konusunda bir adım atıldığını görmüyoruz. Birkaç madde, 4-5 madde çıkarılacak halbuki çok kolay ama bununla ilgili de bir adım atılmıyor. Bir taraftan Kandil'den sert açıklamalar geliyor. Devlet Bahçeli bizi kandırabileceğini sanıyor falan dedi Duran Kalkan geçenlerde. Anlattım bunu da size. Bununla ilgili konuşmuş idik. Bir yavaşlama var, bir sıkıntı var çözüm süreciyle ilgili. Bu görüşme önemli. İmralı'da, özür dilerim, Beştepe'de yapılacak görüşme, İmralı heyetiyle Erdoğan'ın yapacağı görüşme önemli. Bakalım ne olacak, oradan ne çıkacak anlayacağız. Selahattin Demirtaş'ın hala cezaevinde olması da mesela çözüm sürecine ilişkin ciddi problemlerden bir tanesi. Kürtlerin özellikle sürece olan inancını zedeleyen bir mesele. Selahattin Demirtaş'ın bırakılmaması, hala içeride olması. Bahçeli işte yani KKTC seçimini beğenmiyor ama Kıbrıs'a 82. plakayı takalım diyor ama Erdoğan tebrik ediyor yeni Cumhurbaşkanı'nı. Bir taraftan işte İmralı'ya gidilsin diyor Devlet Bahçeli ama adım atılmıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi bundan geri duruyor. İmralı'ya gitme meselesinden geri duruyor. Türkiye, Rusya, Çin ittifakı kurulsun diyor. Sonra unutuyoruz bunu. Erdoğan da benim haberim yok falan diyor. İşte buna sahip çıkmıyor bu açıklamaya falan. Orada da bir şey var. Bir sıkıntı var. Bakalım ne olacak yani onu da göreceğiz. Okan Müderrisoğlu Selahattin Demirtaş'a ilişkin NTV'de bir açıklama yapmış. Demiş ki Sabah gazetesinin Ankara temsilcisi, bu çözüm sürecinin içerisinde Selahattin Demirtaş da var. O da yani onunla da görüşülüyor.
Atılacak adımlar vesaire falan onunla da istişare ediliyor demiş Okan Müderrisoğlu. Selahattin Demirtaş aylardır süren sessizliğini bu açıklama üzerine bozma ihtiyacı duymuş. Basın sözcüsü Selahattin Demirtaş'ın bir açıklama yaptı. Söylediği şu: bu bilgi yanlış. Sayın Demirtaş'la bu kapsamda yapılmış herhangi bir görüşme yok çözüm sürecine ilişkin ve sürecin hassasiyeti nedeniyle bu bilgiyi kamuoyuna saygıyla bildiriyoruz. Söylediği bu Selahattin Demirtaş'ın basın temsilcisinin. Yani Demirtaş kendisine kimsenin çözüm sürecini sormadığını, bu konuyu kendisiyle istişare etmediklerini bilmemizi istiyor. Hoşçakalın.